7. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri Sayfa 206 Cevapları Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 7. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri Cevapları Sayfa 2067 I find a suitable place and dig a hole to plant it. 2. Buy a suitable tree that can grow in your garden. 3. Finali, Water Your Nelly Planted Tree. 4. Put Your Tree Into The Hole Genti And Fill The Hole With Soil. Which of the following shows the correct order of the sentences above? A. 2. I. 4. 3. B. 4. 2. I. 3. C. 2. 3. 4. D. 2. I. 3. 4. Cevap. A. 8. Completed the sentence according to the visual. A. We must plant trees. B ve should Sağ ve Energi. C ve have ve ride de Bicikles. D ve should Use Public Transport Atın. Cevap, B. 9. I, if you want to prepare a good advertisement, find a good slogan for your campaign first. 2. Prepare an attractive poster to draw attention. 3. Ve must reject the products to save energy. 4. Put it on a place every body can see asili en take akçın. Which of the following is odd ade? A. B2. C3. D4. Cevap C. 10 people must to save forests. A. cut trees. B. plant trees. C. eat organic food. D. feed street animals. Cevap B. 11. Which of the following is not correct? A. We must feed street animals. B. People must reject the materials. C. We mustn't eat organic food. D. People mustn't set a fire in forests. Cevap. C. 12. To prevent global warming, people must. A. Throw litter around. B. Hunt animals. C. Set a fire in forests. D. Reject the vast materials. Cevap D. 7. sınıf kazanım kavrama testleri Türkçe, Matematik, Fen Bilimleri, Sosyal Bilgiler, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce sayfa 206 cevabı. İle ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.